Futbol Plus ekranlarından herkese merhabalar. Galatasaray'da Burak Elmas yönetiminin ibra edilmemesinin ardından 30 Nisan'da yapılacak seçim öncesi başkan adaylarından Sayın Metin Öztürk'le birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum ve bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim Metin Bey.
Ben teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi sosyal medyanın nabzını yokladığımız zaman, öncelikle öyle başlamak istiyorum. Sosyal medyanın nabzını yokladığımız zaman taraftarlar arasında seçimi kazanan isim siz olarak gözüküyorsunuz. Peki bunu resmiyete dökebilecek misiniz? Kendi şansınızı ne kadar görüyorsunuz bu seçimde?
İki adayın olduğu yerde şans her zaman %50'dir. Burada diğer adaya da saygılı davranmak lazım. Çünkü onun da kendi çalışmaları var. 30 Nisan'da herhalde saat zannediyorum 18-19 sıralarında lisenin bahçesinde sonucu göreceğiz.
Tabii şuna da bakmak lazım Metin Bey. Taraftarın şu anda en çok merak ettiği konulardan bir tanesi tabii ki Domenec Torrent'in süreci nasıl ilerleyecek? Bir kesim Nuri Şahin ismi var, bir kesimden Fatih Terim ismi yine doğal olarak Galatasaray'da bir seçim süreci varsa Fatih Terim'in isminin olmadığı hiçbir seçim süreci yaşanmadı. Teknik adam konusunda bir sonraki planınız nedir?
Şimdi Galatasaray hep 1905 yılında lisede kurulmuş bir eğitim yuvasından çıkmış ve hep kurumsal formatta ilerlemiş bir kulüp. Onun için gelince önce kontratlara bakacağız. Sadece Sayın Domenec Torrent konusunda değil, tüm futbolcularımız konusunda. Ayrıca kiralıklardan dönecek 10 tane futbolcumuz var. Bunların hepsini bir arada değerlendirip gelecek sezonu ona göre planlayacağız. Biliyorsunuz ki bu tip ayrılık niyetiniz bile olsa tazminat maddeleri vardır.
Doğru.
Bunlar oturulacak, konuşulacak. Bu sonlandırıldığı takdirde bizim ileriye yönelik ilerlemek istediğimiz hoca adaylarımız Türk.
Türk. Yani buradan Domenec Torrent'le devam etmeyeceğiniz anlamını çıkartabiliriz herhalde tazminat maddeleri uyarsa.
Şu anki 14.lük ve şu anki pozisyon itibariyle söylüyorum. Ama sezonun geri kalanında hoca şapkadan tavşan çıkarır. Bütün maçları yeneriz. Harika bir takım olur. O zaman da bozulan iyi bir düzeni de bozmazsınız.
Doğru, haklısınız.
Peki ben şunu söylemek istiyorum. Bir önceki röportajınızda yeni bir Fatih Terim profili yaratmak gerektiğini söylemiştiniz.
Evet.
Yeni bir Fatih Terim profili ortaya çıkartmak. Ki Nuri Şahin ve Okan Buruk isimleri Galatasaray'a şu anda çok yakıştırılıyor. Sizce hangi isim daha yakın olur Galatasaray'a?
Hepsi, çünkü ikisi de harika Galatasaraylı. Yalnız tabii Nuri Şahin Hoca'nın şöyle bir durumu var biliyorsunuz. Şu an Antalyaspor'un başında çok başarılı bir grafikle ilerliyor. Bizim amacımız diğer takımların Başarıya giderken onların durumlarını engellemek değil. O günkü pozisyon içinde Galatasaray için en iyisini yapmak. Ben Nuri Şahin hocamın bir 4-5 sene sonra milli takıma da teknik direktör olabilecek kapasitede bir hoca olduğunu düşünüyorum. Okan Buruk bizim evladımız zaten. Dolayısıyla Sayın Domenec Torrent'le ilgili konu netleşince biz 30 saniye sonra Galatasaray'ın teknik direktörünü açıklarız.
O zaman bir aslında temas da kurdunuz herhalde bazı teknik adamlarla.
Yani şu an seçime aday olan bir kişi olarak şunu yaptık demek şık değil.
Kurmanız doğal gibi gözüküyor aslında. Anladım.
Hakan Çalhanoğlu ismini daha önce söylemiştiniz. Peki bu tarz gene bir gündemi sarsacak isimlerle herhangi bir görüşmeniz var mı seçim sonrası için?
Teknik heyetimizin var, görüşüyorlar. Ama bu da gene aynı şekilde bu dönecek kiralık oyuncularımızın kaçını tekrar kiralık vereceğiz?
Evet.
Kaçı bize gelecek? Bize geleceği netleşen bizim kafamızda zaten Yunus Akgün ve Okan Kocuk var. Ama onun dışındakileri, çünkü bir kaleci ihtiyacımız, yedek ya da asil. Çünkü Muslera'mızın sakatlandığında neler yaşadığımızı gördünüz. Hep diyorum ya, kontratlara bakmak lazım. O gün Okan gelse çok mutlu olurduk ama gelemedi, Giresunspor'daydı. Onlar da haklı olarak kendi pozisyonlarına bakıyorlar. Kontratlar bunun için var. Galatasaray hep yıldız transferi yapar. Galatasaray'ın ve Türkiye'deki takımların, Türk takımlarının becermekte en sıkıntı çektiği konu oyuncu satamıyorlar.
Evet.
Yani 7 milyon euroya aldığımız bir adamı biz 2 milyon euroya sattık mı takla atıyoruz.
Diagne'de de görüldü daha önce de bu durum.
Tabi şimdi bugün Diagne'nin maliyeti bize yaklaşık 20 milyon euro. 2 milyon euroya bile bir yere satamadık. Şimdi onun için iyi değerlendirmek, iyi planlamak lazım. Eğer sizin 1 milyon liraya aldı, 1 milyon euroya aldığınız bir futbolcu bugün 7 milyon euro ediyorsa onu düşünmeden satıp onun yerine yenisini alacaksınız. Çünkü futbol ekonomisi böyle dönüyor. Her sene şampiyon olsanız bile bu kulüplerin giderlerini karşılamıyor. Yani onun için doğru model bunu bir ekonomi gibi yönetmek.
Burada o zaman bir futbol aklına gidiyor konu.
Evet.
Campos'ta devam etmeyeceksiniz anladığımız kadarıyla. Çünkü bu yönde de belli açıklamalarınız vardı.
Evet, şimdi Campos zaten şu an bir danışman.
Danışmanlık rolünde.
Aslında danışmanlıkla menajerlik bir arada gidiyor. Kendisi zaten yurt dışında pek çok kulüple benzer danışmanlıkları var. Bize özel değil.
Evet. Bir isim aklınızda var diye düşünüyoruz bu futbol aklı konusunda. Galatasaray'ın futbol...
Şu an zaten bugün gazetelerde de var. Sayın Levent Nazifoğlu yeni biri değil. Yani aslında burada Galatasaray yeni maceralara da atmamak lazım.
Şimdi Levent Nazifoğlu Sayın Dursun Özbek döneminde Florya'da neticede Galatasaray'ın futbol aklıydı. Şu anda biliyorsunuz eski bir sporcumuz. Doğru. Sporcular Derneği Başkanlığı yaptı. Her işi bilenine vereceksiniz.
O yüzden de Levent Nazifoğlu aslında geliyor göreve diyebiliriz sizinle birlikte.
Evet, evet.
Futbolun başına getireceğinizi söylemiştiniz ama sosyal medyanın gene bir nabzını yokladığımız zaman bir takım eleştirilerde bulunuyor taraftarlar Levent Nazifoğlu hakkında. Bu geçtiğimiz dönemlerdeki işte Eren Derdiyok transferleriyle alakalı.
Transferlerle ilgili. Şimdi bakın, o gün yönetimde biz yoktuk. Futbol aklınızın olması başka, her şeyi Levent Nazifoğlu'na bırakmak başka. Biz neticede ben de dahil 16 kişilik bir yönetimiz. 10 asil üye, 5 yedek üye, bir başkan. Dolayısıyla bunlara beraber karar vereceğiz. O günün şartlarında 100 milyon euroluk bir takım vardı. 100 milyon euroluk bir takım varken rahat harcayabilirsiniz. Bugün o yanlışların yapılma şansı yok. Mutlaka Sayın Levent Nazifoğlu da o günlerden kendine ders çıkarmıştır. Şimdi bugün basit bir Falcao konusunda bile gördüğünüz dünya starıydı. Galatasaray'da hiçbir şey yapamadı. Sonra gittiği yerde bir parladı. Herkes dedi ki tüh, adamı kaçırdık elimizden. Sonra orada da o iş yürümedi.
Yeniden sakatlandı.
Tamam, şimdi onun için 10 sene önce böyleydi, 5 sene önce böyleydiden çok o günlerden ders çıkarıp bugünü doğru inşa etmek lazım. Bugün zaten daha dar bir bütçeyle nokta atışı yapacağız.
Finansal konuya geleceğim çok kısa ve öz olarak. 1 milyar liraya yakın aslında kısa vadeli, hatta orta vadeli de diyebiliriz, bir ödeme yapmak gerekiyor aslında göreve gelince. Buradaki projeleriniz nedir? Bu borcu ya da bu ödemeleri nasıl yapmayı planlıyorsunuz?
Şu an biliyorsunuz geldiğimiz nokta şu. Bu sene Avrupa Kupalarına gitmeyeceğiz. Gitmediğimiz için Şampiyonlar Ligi'ne gittiğinizde 30 milyon euro, gitmediğinizde ortalama 15 milyon euro bir gelir elde ediyorsunuz. Yani demek ki yaklaşık 300 milyon liralık öyle bir geliriniz, hani alt ligden bahsederek söylüyorum, UEFA'dan 300 milyon TL'lik öyle bir geliriniz olmayacak. Birincisi bu. Digiturk ya da başka biri neyse, naklen yayın ihalesini kim alırsa alsın, geçen seneye göre bir kere aldığınız para belli ki yarı yarıya inecek. Evet. Oradan da bir gelir kaybedeceksiniz. Geçen sene gençleştirme içinde yapılan transferler vardı, 25 milyon euro. Bu sadece bu yönetimin kusuru değil. Bundan önce de kimse o paraları ödemez. Hep bir sonra kendisinden bir sonrasına devreder. Bir 25 milyon euro da orada kucağımızda var. 500 milyon lira. Yani baktığınız zaman bunlar 600-700 milyon değil, 1 milyar liralık bir kayıp demek. Yani şimdi böyle baktınız mı yeni finansman imkanları yaratmanız lazım. Biz bunu Gayrimenkullerin değerlendirilmesi de dahil, satılmasından bahsetmiyorum. Farklı bir modelimiz var. Burada açıklamak da istemiyorum ama zaten Sayın Burak Elmas ve yönetiminin gerek Florya gerek Mecidiyeköy için geliştirdikleri projeler var. Bence harika, şahane. Yani sahada sonuçlarımız kötü olabilir, mutlu olmadığımız şeyler olabilir ama kendilerini gerçekten takdir ediyorum. Florya ve Mecidiyeköy konusundaki projelerinin takipçisi olacağız. Yani biz birininkini bozup o iyi değil, bunu biz yapalım noktasında değiliz. Riva ile ilgili daha evvel Genel Kurul kararıyla devredilmiş Riva ile ilgili oranın finansalları ile ilgili, orası artık emlak konutu devredilmiş zaten. Projenin içinde yer alamazsınız ama onun gelirlerinin Galatasaray'a hızlıca getirilmesiyle ilgili projelerimiz var. Oradan sanırım 700 milyon TL ile 1 milyar TL arasında ek bir kaynak yaratıp bu seneyi öyle atlatacağız.
Ek kaynak demişken Kerem, Marcao, Nelsson gibi isimlerden ve Mustafa Muhammed gibi isimlerden de yüksek bonservisler bekleniyor. Onların akıbetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bunların hepsi bizim kıymetli oyuncularımız. Satılmayacak oyuncu yok. Bu herkes için geçerli. Zaten satarsanız bir değer ifade ediyor. Satacaksınız, onun yerine başka birini alacaksınız. Hani demin yıldız transferleri dediniz ya, bunu da öyle yapacaksınız. Yani 3 tane sol bekiniz varsa bu bir israftır. 3 tane kaleciniz varsa israftır. 3 tane forvetiniz varsa, yani kiralıklarımız döndükten sonra ihtiyaca göre bakacağız. Ama şu an planımız futbolcu satmak değil. Ama değeri varsa değerini kaybetmeden satmak kulüp menfaatine ise onu da başka bir futbolcuyla doldurabiliyorsanız zaten sorun yok.
Burada başka bir noktada son Kulüpler Birliği toplantısında Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun da açıklaması vardı. Kulüpler Birliği Başkanı yabancı kuralının aynen devam etmesi gerektiğini düşündüğünden ve Kulüpler Birliği'nin bu konuda hemfikir olduğundan bahsetti. Sizin bu konuda fikriniz nedir? Yabancı kuralıyla alakalı bakış açınız. Galatasaray burada nerede duracak eğer başkan olursanız?
Şöyle, bundan evvel yabancı kuralı hep Galatasaray'ın şampiyonluğunu engellemek için icat edilmişti. Yani Sayın Dursun Özbek dönemi hatırlayın, her taraf yabancıydı ve Galatasaray şampiyonluğun en önemli adayıydı. Arka arkaya da iki kere şampiyon oldu. Galatasaray'ın önünü kesmek için yerli sayısını arttıralım tarzı geldi. Şimdi bugün zaten Galatasaray'ın kadrosu, Galatasaray özelinde söylüyorum, bir dengede. Yeteri kadar yabancı futbolcusu, yeteri kadar yerli futbolcusu var. Onun için şu anki pozisyonda da kalabilir. Federasyonun istediği şekilde de olabilir. Çünkü bundan zarar görmeyecek belki de tek kulüp Galatasaray.
O zaman tarafsız.
Galatasaray planlarını yaptı.
Şu an bazılarının işine gelmiyor, onlar karıştırıyor.
Anladım. Yani şu anda tarafsız taraf gibi.
Galatasaray'ın öyle bir durumu yok.
Anladım.
Onun için biz onları kendi hallerine yalnız bırakıyoruz. Zamanında onlar Galatasaray'la çok uğraştılar. Galatasaray'ın şampiyonluklarını engellemek için her gün yeni bir icat çıkarttılar. Ama biz icat çıkartmayacağız. Biz sahada futbolumuzu oynayacağız. Sağa sola bakmadan şampiyonluğa doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz önümüzdeki sezon.
O zaman tarafsız durumda şu an Galatasaray. Yabancı kuralı konusunda anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Evet.
Her koşula uyum sağlayacak bir kadro yapısı var şu an Galatasaray'ın.
Ki daha demin de konunun üstüne basmıştık. Kiralıktan dönecek oyuncular var. Okan Kocuk, Yunus Akgün, Emre Akbaba gibi bu oyuncuları şu anda almaya kalkışsanız yabancı kural esnasında minimum 15-20 milyon euro ödemeniz gerekiyor.
İşte bundan kim çıkar sağlayacak, kim zarar görecek anlıyorsunuz. Yani ben burada yeni bir cephe açıp rakiplerle ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama şu an pozisyonu en güçlü takım Galatasaray.
Sensibil ve Emre Utkucan'ı sormak istiyorum. Çünkü biz her Galatasaray'la ilgili bir yayın yaptığımızda bize gelen soru şu şekilde oluyor. Acaba hangi gelecek isim scout'a ve altyapıya önem gösterir? Şimdi altyapı konusunda Galatasaray'dan Arda Turan gibi bir isim çıktı. Barcelona'ya kadar gitti. Ve diğer takımlara baktığımız zaman işte Arda Güler, Emirhan İlkan ama Galatasaray biraz pasif kaldı son zamanlarda bunda. Scout konusunda da düşük maliyetli oyuncu transferinde de daha demin belirttiniz. Biraz alt seviyede kaldı. Sensibil ve Emre Utkucan'la devam edilecek mi bu konuda?
Şimdi ama bu teknik heyetin konusu. Yani şimdi buradan dalar gidersek küreye, voleybola, basketbola, su topuna kadar gideriz. Bir başkanın her konuya bu kadar hakim olması ve her konuda tek yetkili olması Galatasaray'da olmaz. Yani biz zaten dediğim gibi bir eğitim yuvasından çıkmış bir kulübüz. O yüzden en önemlisi işin uzmanına bırakacağız. Onlar karar verecek. Önümüzde de zaman var. Bundan önceki seçim 19 Haziran'dı. Zaman yoktu. Şimdi 30 Nisan'da, dolayısıyla sezonun bitmesine de bunları karar vermeye de ciddi bir zaman var.
Peki geçtiğimiz yılki bu gençleştirme operasyonunun, Fatih Hoca'nın da bulunduğu dönemdeki operasyonun sürecin doğru yönetildiğini düşünüyor musunuz?
Hayır, doğru yönetilmedi.
Oradaki harcanan rakamlar, gelen oyuncuların performanslarına baktığınız zaman.
Şuna bakacaksınız. Bunların transfer mark değerleri var.
Doğru.
Sadece bugün değil, o gün de var. O günkü değerine, bugünkü değerine baktığınız zaman bir şahsen bana göre bir kaynak israfı olmuş. Bunlar kötü futbolcular değil, hepsi bizim bordromuzda olan çok kıymetli futbolcular. Ama Daha o değere ulaşmadan alınmış. Bir diğeri de bazen bu tip şoklar çok işe yarar. 2000 yılında biz bir gençleştirme yaptık Fatih Hocam'ın döneminde. UEFA şampiyonu olduk. Sonra Lucescu hocamızla beraber Süper Kupayı aldık. O dönem yaradı. Bu dönem yaramadı. Şimdi bu bazen de kısmetsizliktir. Yani şimdi burada mevcut yönetimi eleştirmek yerine biz önümüze bakacağız. Mevcut yönetimin iyilerine nasıl sahip çıkıyorsak yanlış yaptığı şeylere de sahip çıkacağız. Önemli olan biz kendi dönemimizde en az yanlışı yaparak ilerlemek. Hedefimiz bu.
Sosyal medyadan, işte yayınlardan, taraftarlardan hep tezahüratlar geliyor. Hala Fatih Terim ismi anılıyor ki Galatasaray'ın efsanelerinden biri. Kulüp kapsamında teknik direktör olmasa bile ilerleyen yıllarda siz başkan olursanız kulüp içerisinde bir görev alma ihtimali var mıdır Sayın Fatih Terim'in?
O kendi talebi varsa mutlaka vardır. Yani şöyle söyleyeyim, bizim dönemimizde değil. Yani bizle ilgili değil. Bizim öyle bir tasarrufumuz olmayacak. Çünkü biz çok kısa süreliğine seçiliyoruz. 2 yıl bir aylığına seçiliyoruz. Yani 2 yıl bir ayda uzun bir plan projeksiyon yapmak çok mümkün değil. Ondan sonraki 3 yılı da bu süreç içinde planlayacağız. Takip eden 3 yılı. Fatih Hoca bizim bir değerimiz zaten ama bizim artık yeni Fatih Terimleri kazandırıyor olmamız lazım. Yani gelecek 10 yılı konuşuyorsak Fatih Hoca burada ombudsman olabilir, koç olabilir, ağabey olabilir, başka bir şey olabilir ama teknik ekibin bir parçası olmaz.
Yani benim sorularım bu kadar. Sevgili Kaan, senin de eklemek istediğin sorun varsa.
Yani açıkçası takımda izlediğiniz zaman karşılaşmaları hangi bölgelerin böyle göze çarpıcı şekilde eksik olduğunu ve kaç takviye acaba gerektiğini düşünüyorsunuz?
Şimdi bu biliyorsunuz Muslera'nın sakatlığı sonrası ve Okan Kocuk'un Giresun'da olması döneminde bizim en sıkıntılı yerlerimizden biri kaleydi. Şimdi Okan Kocuk dönüyor zaten. Muslera dönüyor. Orası iyi, fena değil. Pena'nın kalmayacağı gözüküyor. Kalırsa harika olur Galatasaray için. Orta sahada ciddi bir boşluğumuz olduğunu zaten hani uzaydan bakan bile görüyor. Oraya takviyeler olacak. Forvet tarafına baktığımızda da şu an Mustafa Muhammed var biliyorsunuz. Kiralıktan dönecek olanlar var. Bakılacak. Belki forvet tarafına bir takviye gerekebilir. Ama şu an en kilit yerimiz orta saha. Yani orta sahaya en az 3 futbolcu almak lazım.
Peki o zaman benim de sorularım bu kadardı. Sizin peki son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yok, şunu söylüyoruz. Bakın Faruk Süren Başkanımın dediği gibi Galatasaray 3. ise sonuncudur. Bizim temel felsefemiz bu. Benim adım Metin, nereden geliyor? Metin Oktay'dan. Metin Oktay pek çok kere aldı beni maça götürdü ben 7-8 yaşındayken. O yüzden Galatasaray'ın tek hedefi var, şampiyonluk. Şampiyonluk dışındaki hiçbir şey bizi tatmin etmez.
Bunun için de biz sahada, masada, kasada, her yerde takımı en ileri noktaya götüreceğiz. Taraftarımız şimdiden bayraklarını hazırlasın. Artık iç tartışmaların bittiği, sadece sahaya odaklanacağımız 2 yıllık bir sürece giriyoruz.
Metin Bey çok teşekkürler. Yani içten soru cevaptan dolayı ki taraftarların da merak ettiği aslında bazı soruların da cevabını muhtemelen taraftarlar almış olacak bu açıklamalarınızdan. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben de teşekkür ediyorum sizlere. O zaman umarım sizi burada Galatasaray Başkanı da olarak görmek ve bu şekilde de programımıza konuk etmek isteriz derim.
İnşallah yani kim gelirse gelsin kazanan Galatasaray olsun.
Peki o zaman Metin Bey çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Değerli Futbol Plus takipçileri, Galatasaray'da 30 Nisan'da yapılacak seçim öncesi sevgili Taner Karaman ile birlikte konuğumuz Sayın Metin Öztürk'tü. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.